Güzel bir çalışma oldu. Pandemiye rağmen, ülkemizde yaşanan sıkıntılara rağmen bu güzellikleri hep beraber görüyoruz. Hayırlısıyla bu yıl itibariyle de 2021'in sonlara doğru da Pamukkale Belediyesi tarafından da o Sayın Avni Başkanımız tarafından da mahallemizde üst yapı çalışmaları başlamıştır. Çok şükür bu pandemi, kriz, sıkıntı derken biz zaman zaman kaygılanmış olsak da çok iyi şekilde mahallemizin her sokaklarında güzel bir çalışmalar var. Belediye başkanlarımızdan, sahadaki çalışan değerli ekiplerinden ve şantiye çalışanlarımızdan Allah razı olsun diyoruz. İnşallah kazasız belasız sorunlarımız kaldırılmış olur, işlerimize devam etmiş olur diyelim.
Anafartalar Mahallesi'nde yıllardır belediyelerimizden aldığı hizmetlerle hakikat mahallem adına falan belediyelerime de efendime söylediğim emeği geçen tüm belediye ekiplerine herkese sonsuz teşekkür ederim. Şimdiye kadar mesela bu geçen dönem olsun bu dönem yani belediyelerimiz Allah'a şükür 24 saat da hizmet veriyorlar. Bugün Anafartalar Mahallesi'nin aldığı hizmetleri Cidden söylüyorum, ben biliyorum, benim mahallem biliyor. Burada bu hizmetleri bize değer verip mahallemize sunan Büyükşehir Belediye Başkanım Osman Zolan olsun, Pamukkale Belediye Başkanım Avni Örki Başkanım olsun. Yaptığı hizmetlerden dolayı mahallem ve şahsım adına sonsuz teşekkür eder, saygılarımı sunarım.